Galatawind hisse ne zaman işlem görecek? Galatawind halka arz sonuçları nasıl? Borsada işlem gören Galatawind şirketi halka arz sürecini tamamlıyor. Galatawind halka arz sonuçları hisseler için talepte bulunan vatandaşların merak ettiği konulardan birisi oldu. Galatawind hisse ne zaman işlem görecek? Galatawind'in halka arz sürecine yoğun talep gerçekleştirildi. 15-16 Nisan tarihlerinde toplanan taleplerle birlikte Galatawind hisse ne zaman işlem görecek sorusuna da yanıt aranmaya başlandı. Bir lot payının nominal değeri 1 TL, 100 adet 1 kuruş değerinde pay olup 1 TL nominal değerli paylar 5,06 TL'den satışa sunulacak. Galatawind halka arz süreci pek çok banka aracılığıyla gerçekleştirilebilecek. Halka arz fiyatı olarak belirlenmiş olan 5,06 TL'ye göre ek satış haklarının tamamının kullanılması durumunda halka arz büyüklüğü 811 milyon 813 bin 446 TL olacak. Galatawind Enerji AŞ Genel Müdürü Burak Kuyar'ın konuyla ilgili verdiği bilgiye göre Galatawind Enerji AŞ'nin %25'ine karşılık gelen 13 milyar 369 milyon 787 bin adet payları halka arz edilecek. Ayrıca buna ilave olarak ek satış hakkı kullanımı kapsamında Galatawind Enerji AŞ'nin toplam sermayesinin %5'ini temsil eden 2 milyar 673 milyon 957 bin adet paylarının ek satışı yapılabilecek. Bu itibarla ek satış hakkı kullanımı dahil Galatawind Enerji AŞ'nin toplam sermayesinin %30'unu temsil eden talep toplama tarihi 16 Nisan günü sona erecek. Sürecin ardından hisselerin ne zaman işlem göreceğine ilişkin bir açıklama gelmesi bekleniyor. Galatawind Enerji halka arzla ilgili Doğan Holding'den kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada, yenilenebilir enerji alanında güneş ve rüzgar kaynaklarıyla elektrik üretimi yapan toplamda 269 megawatt kurulu güce sahip doğrudan bağlı ortağımız Galatawind Enerji AŞ'nin sermayesini temsil eden hisselerinin Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmıştır. Doğrudan bağlı ortaklığımız Galatawind Enerji AŞ'nin tamamı ödenmiş toplam 534 milyon 791 bin 457,65 Türk Lirası sermayesini temsil eden tamamı name yazılı ve bir kuruş itibar değerindeki toplam 53 milyar 479 milyon 145 bin 765 adet paylarından toplam sermayesinin %25'ine karşılık gelen 13 milyar 369 milyon 787 bin adet payları halka arz edilecektir. Ayrıca buna ilave olarak Galatawind Enerji AŞ'nin toplam sermayesinin %5'ini temsil eden 2 milyar 673 milyon 957 bin adet payları da ek satış hakkı kapsamında halka arz konu edilebilecektir. Bu itibarla ek satış hakkı kullanımı dahil Galatawind Enerji AŞ'nin toplam sermayesinin %30'unu temsil eden 16 milyar 43 milyon 744 bin adet payları halka arz kapsamında olacaktır denildi.